Sayın izleyiciler, şu anda yeni çiftlik kurulumuyla ilgili bir video çekeceğim. Çeşitli hayvanlar var. Koyunlar var, atlar var, kazlar var, hindiler var, güvercinler var. Nasıl yer ayarlanıyor? Bir çiftlik kurulurken nelere ihtiyaç duyuluyor? Bunların beslenmesi, bakımı. Bunlarla ilgili detayları aktaracağız size. Ben mikrofonu Mesut abiye vereyim çünkü bu işin çok heveslisi var. Özellikle e, tavsiyelerim varsa, hani maliyetleri nedir, nasıl düzenleme yapılmalıdır, aktarabilirsen çok sevinirim Mesut abi.
Şimdi herkese herkese iyi günler.
Faydalı olsun yani video.
Ee, tabii ki ben bu işe başlarken tabii hayvan sevgisi olmadan başlayamıyorsunuz. Doğal olarak biz e, hayvanın her çeşidini seviyoruz. Yani ki sırf köpek değil. Ee, burada atımız var, kuşumuz var, kuzumuz var. Yani kazından tavuğuna kadar her şey var. Ya bunların bakımı tabii ki e, anlamak gerekiyor. Şimdi köpeklerimizin e, şimdi havalar sıcak olduğu için köpekler burada ağaçların altında gölgede suyu, yemeği her akşam bakımları yapılıyor. Ondan sonra takibini yapıyoruz. Yemekleri özellikle seçiliyor.
İskender abi de bu, burada çok şey yapıyor, yardım ediyor sağ olsun.
Şimdi burada İskender köpeklerin bakımı, her şeyi, düzeni, bekçimiz.
Selam olsun İskender abi sana.
Atımız var burada. Görüyorsunuz. Yani şimdi atlara hem biniyorum. İskender, atı al istersen.
At köpeğe biraz ters bakıyor zaten.
Yani at köpeğe ters bakabilir, köpek ata ters bakabilir. Tavuklarımız var, güvercinler var. Bakın şimdi kuzularımız var.
Gidelim şunların yanına biraz ya.
Şimdi bu kuzularımı ben, bunlar burada doğdu hepsi.
Tatlıların yanına. Mesut abi bunları nasıl kesip yiyorlar ya?
Vallahi ben kıyamıyorum. Şimdi benden bunları istediler. Kuzu, e, özellikle e, kuzu eti çok değerli olduğu için e, ben kıyamadım yani.
Evet.
Bunlar burada doğacak. Doğduktan sonra düşünsene büyüteceksin, ondan sonra vereceksin.
Maşallah.
Ben de dedim ki vermeyeceğim. Burada tabii büyüsünler, etsinler. Artık zamanı çok çok e, bir iki yaşına geldikten sonra o zaman şey.
Ne cinsleri bunların ne Mesut abi?
Bunlar kıvırcık cinsi.
Hmm.
Güzel. Bunlar burada doğdu hepsi. Anneleri gitti. Verdim. Bunlara burada bakıyorum. Bunların özelliği çok sevecen hayvanlar. Burada böyle ayrılmazlar. Sürekli burada e, gezerler. Yerleri de ağacın altında.
Hmm.
Atlarımız burada şu anda üç tane atım var. Üç.
Bunları e, tabii şimdi e, bakım yapmak için e, yer yaptın şu ağacın altındaki yeri değil mi?
Tabii ağacın altına her ağaç, bizim için her ağaç e, bir e, kümestir.
Yer şart.
Yani bakım yeridir. Çünkü her ağacın altında hayvan biraz daha e, serini bulur. Çünkü yazın çatlayabilir, birçok hayvancı arkadaşlarımız bilir. Güneşin çok hızlı olduğu dönemlerde hayvanlar güneş altında çatlayabiliyor, ölebiliyor.
Evet.
E bize
Yani e, çiftlik kuracaklar ağaçlı yerleri tercih etsin diyorsunuz.
tercih etsin çünkü hayvanların sığını, sığ, sığınabileceği bir yer olması lazım. Meydan tamam güzel ama şimdi burada her hayvan meydanda olmaz. Biz burada köpekleri ve atları Güneşin altında sabahleyin veya akşamleyin çıkartabiliyoruz. Çünkü güneş e, sabahleyin akşama kadar bir hayvan güneşin altında durduğu zaman hayvanı eritebiliyor. Ölebiliyor da yani.
Evet.
Bizim hindimiz de var e, burada gördüğünüz gibi. Her şey doğal.
Hiç kaçmıyor benden ya.
Kaçmaz. Atımız var gördüğünüz gibi.
Ha, atlar bizde.
Evet. Atlarımız bu ara e, çok e, birbirlerini seviyorlar. E, dişi atımız bu.
Hmm.
Kısrak, o da e, bizim burada doğdu. Öbürü de erkeğimiz.
Cinsi ne atların Mesut abi?
Bunlar Arap atıdır.
Arap atı mı?
Arap tayı, evet.
Yaşları ne?
Yaşları bu bir buçuk yaşında.
Ha, genç.
Genç daha bir buçuk iki yaşında değil bile. Öbürü dört yaşında.
Ha, o da genç.
Evet. Yani bunlara ben şimdi yavaş yavaş binmeye başladım. Tabii attan dolayı bir kaza geçirmiştim. Bir beyin kanaması geçirdikten sonra attan biraz korkarak, evet, korkarak e, biniyoruz ama e, tabii ki şimdi şu atlarda özellikle erkek çok ağır olduğu için rahat rahat binebiliyorum.
<laughs> Evet. Evet evet. Şaka değil, gerçek bu arada arkadaşlar. Evet.
Burada bir atım daha var. Bu da hızlı. Adı Ceylan. Şöyle ördeklerimiz var. Bakın bunlar hep burada nemalanıyor. Yani burada devamlı bir şeyler bulup yerler yani. Bunların ekmek, şu yaban örde
Ördekler için biraz bir ufak e, göl gibi bir şey de lazım değil mi?
var tabii orada yerimiz.
O da şu aşağıda arkadaşlar.
Onlara yapay göl yaptım.
Yapay göl var burada aşağıda.
Evet. Onu da göstereceğim size. Şimdi bu atımız Ceylan. Ceylan biraz e, çok şey hareketli bir hayvandı. Şimdi tabii çok da hızlıdır kendisi.
Bu da Arap atı değil mi?
Tabii geçenlerde ufak bir kaza geçirdi. Daha yeni yeni düzeliyor.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Yani geçen gün ipi takıldı. Ya kızım.
Heh, şöyle bir fotoğraf alayım ben size.
Yani beni, benim çok akıllı bir şeydir. Atımdır.
Heh, şöyle bir fotoğraf alayım ben.
Yani Ceylan'ı şu anda e, tedavisini yaptırıyoruz. Değil mi kızım? Tedaviyi yaptırıyoruz. Çünkü başına biraz bazı şeyler geliyor. Doğal olarak hep böyle ilgi alaka bekliyor. Çok da akıllı bir hayvandır yani kendisi. Beni, beni de çok seviyor.
Seni seviyor çok belli.
Ben de onu seviyorum. Kızım, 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 kızım. Bir yere, gel, gel, gel. Aferin benim kızım.
Ön ayağında var değil mi yara?
Evet, ön ayağında var.
Çekeyim mi şöyle?
Şimdi onları ben tedavi ettiriyorum. Şu anda. Yani hayvan işi kolay değil. Burada ipe dolanıp ayağını tabii ayağın ip, ipten dolayı şey olmuştu.
Şu ön sağ ayağında var. Ha, ipten dolayı değil mi?
Doğal, doğal olarak ama düzelmeye başladı şimdi. Dikişleri şeyleri kapandı. Şu anda işte temizli, bakımlı. Bunlar şimdi günlük bakımları gelecek. Yani her hayvanın ayrı bir bakımı var.
Evet evet.
Ayrı bir özelliği var.
Özel ilgi şart ya.
Yani şimdi köpeği köpek gibi bakacaksınız. Atı at gibi, kuzuyu kuzu gibi. Ha benim buradaki çiftlik, bu çiftliğin bir özelliği, bu çiftlikte bizim ee, enerjimizi biz burada boşaltıyoruz.
Tabii çok güzel ya şu an manzara.
Bizi kö tabii.
Şu papatyaları çekeyim isterseniz. Bak Mesut abi, şu papatyaları.
Kö evet, aşağıda çok daha güzel, büyük.
Güzeldir.
Evet.
Burada mesela şimdi göstereceğim yerde kazlarımız var. Kuluçkada yatıyor. Evet, bunlar da koyun köpeklerimiz.
Ha, koyun köpek.
Geceliğin yaban hayvanlarından korurlar kuzuları. Bunların görevi, evet, Paul
Emektar burada mı?
emektar burada. Ee, kendisi do- kendisi dokuz yaşındadır ama dokuz yaşında olmasına rağmen çok böyle e, çok böyle akıllı bir hayvandır.
Paul, ne haber oğlum? Evet. Güzel köpek ya Paul. Evet evet, çok akıllı.
Paul e, aramızda çok iyidir kendisiyle.
İyi de bak bakmışsın ha.
Evet, yani şu anda Paul bayağı böyle.
Bakımı güzel. Kazların ne, neyi var demiştim Mesut abi burada?
Burada kazlar, gelin bakın. Emek karşılığını nasıl veriyor? İşte e, böyle veriyor. Bakın, emek verdiğiniz zaman onlar da size bir şeyler veriyor.
Bakalım.
Bakın kazlarımız var burada. Bunlar kuluçkaya da yatıyorlar. Görüyorsunuz.
Hmm.
Bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane yumurtalar orada.
Ha, şurada da var yatanlar.
Evet, bunlar yatıyor. Sonra bunların civcivleri çıkıyor.
Dışarıda gördüm ben, yavrular var sanki.
Evet, onlar çıkanlar. Şimdi bunlar çıkacak işte.
Hmm, iyi güzel maşallah. Bunlar kışın yeniyordu değil mi Mesut abi? Daha...
Tabii bunlar şimdi e, yaz hayvanı değildir. Kışın. Ama ben de kıyamıyorum tabii.
Hı hı.
Çoğalıyorlar onlar da. Evet, burayı e, ördekler için, kazlar için yaptık.
Evet.
Burası e, tabii burası bakın sürekli girerler, şey yaparlar.
Kazlar da giriyor mu buraya? Hmm.
Buranın suyu alttan yine e, gelir, şey yapar. Ördeklerimiz orada yumurtluyor. Yumurt.
Orası mı onların yeri de?
Tabii.
Şurası ördeklerin yeri.
Onlar oradan yumurtlar çıkarlar. Gezer gelirler. Ee, işte bizde her şey doğal. Hayvanlar birbirine e, temas halinde. Herhangi bir sıkıntıları yok.
Tabii tabii.
Hindisi, ördeği, kazı, kuşu.
Barış halinde yaşıyorlar. İnsanların yapamadığını hayvanlar yapıyor.
Evet evet, birbirlerine hiçbir zaman bir zarar vermiyorlar.
Şurada yavrular da şurada. Eğer kaçmazlarsa çekeyim arkadaşlar.
Evet bakın. Evet, bizim yavrularımız, yeni altı tane yavrumuz var.
Şöyle. Gördünüz mü? Peş peşe gidiyorlar.
Evet.
Ha.
Bunlara buradan doğadan yemekler geliyor. Bir de biz tabii ki manavdan yeşillik getiriyoruz, şey getiriyoruz.
Güvercin de vardı değil mi?
Tabii güvercinlerimiz burada. Tabii ki onlar da serbest. Onları da uçuruyoruz, salıyoruz. Hepsinin ayrı bir şeyi oluyor. Güvercin işi biraz bizim eskiden gelen bir hastalığımızdır. Evde de vardı, evimizin çatısında. Şimdi bunlar hepsi ayrı ayrı.
Ya bunun da hastası çok.
Tabii. Mesela burada gördüğünüz gibi.
Evet.
Bunlar hep cins cins. Evet, çıkartayım ben size bunları.
Bir, bir çift çıkartabilirsen ben alayım mikrofonu abi.
Evet.
Şöyle hindimiz de bizim peşimizden geliyor. Ben yapıyorum o da yapıyor. Ulan ben yapıyorum o da yapıyor.
Evet. Bu da Kosova dediğimiz bir kuş. Dönek kuş.